Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün şöyle hibiskus çayımla karşınızdayım. Artık yani mümkün mertebe oldukça olmadıkça az kahve tüketmeyi ve onun yerine, ay bayağı tozlanmış burası. Tövbe estağfurullah. Daha sabah sildim, yeminle sabah sildim. Şuna bakın. Demin bir yağmur yağdı. Bakmayın şu an şöyle güneşin tepede olduğuna. Heh. Her zaman alışık olmayacağınız bir şey. Ekranda tülbentle çıkmam. Ay. Hiçbir şey yapasım yok. Ağzım, gözüm, burnum, her yerimde şöyle bir şeyler çıktı. Hasta olacağım zar. Neyse. Herkes kahvaltısını yaptı. Klasik bir cumartesi. Şimdi 2 gündür alışveriş videosu izliyorsunuz benden. Perşembe günü market alışveriş yaptım. Cuma günü dün yani pazar alışveriş yaptım. Önceden, eskiden ben bunların hepsini böyle bir günde yapardım arkadaşlar. Böyle 3-4 saatim alışverişte geçiyordu. Eve geldiğim zaman bir 4-5 saatte onları yerleştirmekle uğraşıyordum. Bir günde hallediyordum ama o artık beni çok yoruyor. İnanılmaz derecede çok yoruyor. Hepsini aynı anda yapmak. O yüzden uzun zamandır böyle ayrı ayrı yapmaya çalışıyorum 2-3 günde. Bugün de artık işte etti, tavuktu, ondan sonra kıyma vesaire. İşte bir iki böyle sosis, mangallık falan. Hafta içi mangal yapmayı düşünüyorum Ömer Halis'e. Yani et türü bir şeyler alacağım. Kasaba gideceğim. Bugün geçen hafta Frankfurt'a gitmiştik ya biz Hanova Dile'ye. Onların bu hafta yani bugün bu taraflarda düğünleri varmış bir akrabalarının. Annemler onu kahvaltıya davet etmişler. Demişler düğünden önce bize gelin kahvaltı yaparız. Bana da dediler de dedim siz kahvaltınızı yapın. Ben dedim kahvaltıya gelmeyeyim. Çünkü geçen hafta sonunda evde değildim. Yapacak işlerim var. Dinlenmek istiyorum. Hani yatmak istiyorum. Ben dedim sonra dedim kahvaltıdan sonra dedim size eşlik ederim. Çünkü Dile'yi Doğal Moda'ya götüreceğim. Doğal Moda biliyorsunuz bana çok yakın. O da düğün için kendi ondan bir güzel bir abiye, çok güzel böyle bir Abiye beğendi. O kıyafette mevcutmuş. Dedim siz gelin kahvaltınızı yapın. Ben dedim size dedim hani sonra dedim çay içmeye yetişeceğim. Onlar gelmişler şimdi kahvaltı yapıyorlar. Şimdi şöyle bir bardak çay içeyim. Güzel bir salata yaptım ben dedim kendime yedim. Şimdi birazdan üzerimi değiştireceğim gideceğim. İşte tabii az onlarla oturup bir sohbet ederim. Sonra onu Doğan Moda'ya götüreceğim. İşte eşarp, elbise vesaire falan bakacak. Daha sonra yine onlarla birazcık böyle oturur ama en geç saat 2'de kalkmam lazım. Onlar da zaten saat 3'ten sonra düğüne gidecekler herhalde. 2'de kalkarım. Ondan sonra dediğim gibi manav kasap alışverişimi yapmam lazım bugün. Akşam saat 4'ten sonra da Selma ablam Türkiye'deydi bir aydır. Selma ablacığım gelmiş. Dedik şöyle ani bir kararla Selma ablaya gidelim. Selma ablaya gideceğiz. Ömer Halis'in Nintendo Switch'i orada bir aydır. Bir aydır da çocuk her gün diyor ki Selma babaannem ne zaman gelecek? Selma babaannem ne zaman gelecek? O yüzden Switch'ini işte gitmişken hem bahaneyle Switch'ini alırız. Öyle. Bugünkü plan bu. Öyle bakalım. Ama aslen sorarsanız içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor bugün. Yani sürekli aynı şeyi söylemek istemiyorum ama çok yorgun ve çok bitkinim. Ay, estağfurullah. Ay çok özür dilerim. Ay, yorgunum ama ya. Öyle. Ha bugün yemek derdim yok. O iyi. <laughs> Selma ablacığımın mutfağından çıkacak o enfes yemeklerden <laughs> yiyeceğiz. Öyle. Yani bu kadarcık şimdilik. Hadi bakalım. Az sonra nerede ne şekilde görüşürüz biliyorum ama az sonra bakalım. Haydi çekimlere devam edelim.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Sonunda evin yolunu bulabildim. Saat 3.30 oldu. Şimdi hızlı bir şekilde sizlere bunları göstereceğim. Bunlar paketlenecek, ayarlanacak, dolaba yerleştirilecek. Daha ondan sonra ben misafirliğe gideceğim. Evet, ocakta reçel kaynatıyorum. Umarım inşallah istediğim gibi olur. Olursa bir daha yapıp tarifini sizlerle paylaşacağım. Fokur fokur ediyor valla. Neyse bir dakika şöyle ağzını açayım. Evet, bugünkü market alışverimde market bugün. Öncelikle şöyle 2,5 kilo dana boyun eti aldım. Ondan sonra 3 kilo kıyma aldım. Daha sonra kıyma, kanat, pardon 3 kilo kanat, 2,5 kilo dana boyun dana eti, Kıyma 1 kiloydu. Kıymayı sadece 1 kilo aldım ve sırf köftelik aldım. O yüzden ekstra ben hani özel çektirdim. Bayağı böyle bir yağlı oluşunu ben yaptım. Çünkü yemeklik olarak değil. Sadece ve sadece de mangalda köfte için yaptırdım onu. Kanadı 3 kilo aldım. Hı, şimdi oldu. Kanat 3 kilo idi. Taşlık. <laughs> Kokoreç yaptık bundan biliyorsunuz. Çok efsane ve <laughs> lezzetli olmuştu. Yine yaparız. Ama hafta sonu kahvaltıya da belki yaparım diye şöyle 2 kilo da taşlık aldım. Daha sonra Ömer Halis mülfey hamurundan işte böyle sosisli mülfey hamurları oluyor ya. Yine onun tarifini görmüş. Sabah Instagram'da YouTube Shorts'larda bana onu gösteriyor. Anne sen de böyle bir ara yapmıştın, bir daha yapsana diye. O yüzden şu mini sosislerden aldım. Bir tane şöyle pastırmalı Santat'ın pastırmalı sucuk. Bunu benim çocuklar gerçekten çok ama çok ama çok seviyor. Şöyle önümüzdeki günlerde belki mangal yakarız. Ömer Halis mangal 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 deyip duruyor. Şöyle döner sosisiymiş güya. Şöyle beyaz hindi tavuk değil mi? Yani hepsinin karışımı galiba. Ondan sonra sığır sosisi aldım. Yine mangallık. Şöyle turşu gelmiş. Hiç fiyatına kadar bilmiyorum ama 5 kilo. Nette 2,5 kiloymuş suyla birlikte 5 kilo. İnanılmaz acı. Demin denedik. Çocuklara şöyle çeşitli. Ömer dünden beri canım Doritos çekiyor dedi. Bir şöyle şu serisinden aldım. Bir de şöyle şundan bir acılı bir peynir soslu. Sızma zeytinyağı aldım arkadaşlar. Çay. Ben normalde aslında bunun pembe paketini, fuşya pembesi olan paketini kullanıyorum. Ama ondan maalesef ve maalesef ki yoktu. O yüzden bu işte tiryaki, Çaykur'un tiryakisini aldım. Tavuk incik aldım. Ondan sonra şu tavuğun iç kısmı bu. Tavuk göğsünün iç kısmı. Tavuk göğsü file diye geçiyor. Bir paket onu aldım. Bunlar bu arada 1 kilo 600 gram oydu. Bu da 1 kilo 700 gramdı. Pastırma kestirdim. Hakiki Kayseri pastırması. Bundan da 12 euro falan tuttu galiba. Şöyle ince ince kesittirdim. Bunu hemen şimdi güzel böyle kutuya koyacağım düzgün bir şekilde. Daha sonra şöyle afyon kaymağı aldım. Yine hafta sonu yani pazar kahvaltısı için. Kızılay'ın elmalı maden suyu, bir de sade maden suyundan aldım. Pınar'ın milföy hamurundan aldım bir tane. Şunu da şimdi Mikael çok seviyor diye hani denemek amaçlı. Benimki yani benimki kadar lezzet yoktur kesinlikle ama neyse dedim haydi alayım 1.99'du. Bir de şöyle ekmeğimiz var. Böyle bakalım, ben şimdi bunları böyle hızlı bir şekilde şik şak şik şak halledeyim. Ondan sonra bunları dolaba yerlerine yerleştirelim. Ondan sonra Ömer Halis'e hazırlayacağım. Gülşen zaten Özge de gelmedi oradan. Biliyorsunuz Gülşen'le beraber gitmiştim.
Mikail gelmeyecek. Babasıyla kalacak. Aynen Ömer Halis'in üzerini değiştireceğim. Ondan sonra artık çıkarız ve Selma ablacığıma gideriz. Selma ablacığımı çok özledim. Çok özledim Selma ablacığımı. Bir aydır Türkiye'lerde. Geldi bakalım. Öyle hadi canlar. Hızlı bir şekilde sizi de yanıma alıyorum. Hızlı bir şekilde halledelim.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí.
Evet arkadaşlar.
Desde que
Sizin şu sevmediğiniz <laughs> bonemi taktım. Ama çok rahat, yapacak bir şey yok. Neyse, evdeki işleri hallettim. Şimdi çocuklarla şşt. Şimdi Selma ablanın oraya geldik biz. Her şeyi aldım, yumurta almamışım. Bir de sütüm yok. Şu Özgü'de Neto'ya gireceğim deyince dur dedim 2 dakika ben de gireyim o zaman. Hemen dedim yumurtayla süt alayım.
Sütü buldum da. Ha, buranın yumurtası nerede acaba? Her yerin farklı oluyor. Şuradan bir yumurta alayım, ondan sonra gidelim Selma ablacığıma. Acıktım, acaba ne yemekler ne mamalar yaptı Selma abam. Abam. Abacım. Evet, Selma abacığıma geldik bakın. Bugün alışverişe çıkmıştım ya, ona şöyle güzel bir karanfil aldım. Yalnız karanfilin güzelliği halis mi? Ha, bir de şöyle rafel aldım. 2 gündür bu elbiseyleyim. <laughs> Çünkü o kadar güzel ve o kadar rahat ki. 2 gündür derken gerçi dışarı çıkarken giyiyorum. Eve gelince üzerimi değiştiriyorum. Böyle yani. Çiçeğin güzelliği.
Kırıldı.
Kız kardeşim tatlı, kız kardeşim tatlı, nur sıfatlı. Selma abamın bahçesine geldik. <laughs> Anam gelene kadar o bayağı var hakikat.
Evet.
Ay neyse size video çekeceğim dedim ama ay bu şimdi bu aç göz hepsini toplayacak, ben de neyse ben bir toplayayım şöyle.
Nermin'in buzdaş gibi. O ne topladı gı? Ayıp.
<laughs> Aa, şunlar kuruya kalmışlar.
Şurada bir iki böğürtlen de hemen attım ağzıma. Hadi yarım yarım yapıyoruz. Sen şuraya topla.
Elmalara bakın.
Elmalar dökülüyor.
Çok güzel Selma abamın bahçesi. Hulla'dan. Şey top, senin boyu yetişmez, ben yukarılara çıkarım.
Hep bir yere kadar. Şurada bir tane buğu var. Onu da alam ya.
<laughs> Aç göz.
Dökülüveriyor. Hayır ya, ben bu sene hiç doğru dürüst bahçe salatalığı falan yemedim. Çok özledim.
Ben salatalık diktim de sonra yerini değiştirince küstü.
Senin biberine mesela bugün bayıldım. Türkiye biberi gibi.
Bunlar niye böyle beyaz gök kireçlenmiş gibi?
Tam bilmem, olabilir.
Neyse yıkarız güzelcine. Nermin Yazıltaş gibi şey yapacağım.
Nermin ne yaptı be?
Ne yapar ki onca pekmezi?
Yıllardır abla annesini baba teyze bir şeylerine veriyordur.
Gözünü seveyim, kime ne kadar verirsen ver dünyanın.
E ne yapsın, üzümler çürüsün mü? Pekmez gene 2-3 sene öyle tutabiliyorsun.
Seneye gene yapacak.
Abla o veriyordur ya. Zaten çok bir şey çıkmadı ko pekmezden. 3-5 kavanoz çıktı.
Yalnız var ya, bir gelin melin alsa gelinler yaşadı.
Kızı gelin bir tane almış ya.
Aa.
Gelinim gelinim yazıp duruyor. Nişanlandım bilmiyorum, bir şey olmadı aslında ama geçen gelinleriyle kızıyla tatile gittiler ya.
Aman ne bileyim, ben o kadar takip etmiyorum herkesi.
Gördüm ben, gelinim kızım kocam diye işte eşim diye yazmış bir de.
Ay ben o kadar çok takip etmedim. Türkiye'deyken falan takip etmedim ben onu. Bana ne?
Ya ben önüme çıktığı için baktım.
Tatile giden hiç kimseyi takip etmedim. <laughs> Tatile giden herkesi takipten çıkardım.
Şuna çıkacağım da kırılıyor ama.
Özge hele akşam akşam hiç seninle uğraşmayalım.
Bu ne gı? Paso koparırken düşüveriyorlar.
Annem olur mu ki?
Bilmiyorum. Anam tarlam.
Yeter, çok aldım.
Ha, mübarek ne ara topladıydı. Tevekkül bana bir şey kalmamış. Yemin ediyorum deminden beri paso bakıyorum şuralara.
Gel, burada çok var.
Dünya kızı olan üzümü topladı.
Gel ben.
Burada Ömer Halis'in gerçekten ateşi vardı. Ve şey yaptık demin. Zar zor.
Baksana.
Kadın yerdi belki, sen niye karın?
Allah, 3 tane var. Bak bir tane aldım valla.
Üç tane var diyor ya.
Vallahi 3 tane. Bir tane aldım.
Allah Allah. Karının salatalığını niye alıyorsun?
Şu Selma ablam neylerse güzel eyler.
Sen onu neler neler.
Elmalar baksana hep dökülmüş. <laughs> Abla bana bak. Elmalar hep dökülmüş.
Döküldü de yerden niye toplamıyorsun? Pekmez yaparsın, al.
Ha.
Nermin gibi.
Hayatımda 2 sene boyunca elma yemedim.
El.
Niye diyorsun?
Niye?
Bir senesinde Türkiye'ye gittim.
He?
Bir elma pekmezi yaptık burnumuzda. <laughs> Allah'ım o ne zormuş. O da yemeye kıyamadım.
Ya emek emek.
Ama ne kadar uğraştık be. Bir dünya kestik biçtik. Ta rahmetli teyzem de vardı işte o son senemizde.
Mekanı cennet olsun ya.
Evet. Baksana bakla da var abla.
Bakla sevmem. Neyse, Ömer Halis'e şurup içirdik. Bayağı bir ateşi düşmeye başladı.
Oh, burada böğürtlen de dolu. Başka ne var şunlara giren bak.
Ye karının. Karının deyince yanlış anlamayın.
Aa baba var.
Ay!
O kim?
Tövbe estağfurullah. Buam.
Aa tüh, babam yakaladı bizi.
Ne yapalım? Üzüm şerbeti yapacağız.
Böğürtlen istiyor mu? İncir olmamış baba, baksana.
Ay kız, incir var mı kız?
İncirler minnacık olmamış orada. Sen nereye gidiyorsun?
İncir bakmaya gidiyor. Nereye gitsin?
Burada incir yok ki. Aa şu ağaca bakmadım. Ben şu küçük ağaca bakmıştım.
Var mı? Var mı incir? Tüh be, babama kaptırdık incirleri. Ben var ya hiç gözü açık biri değilim ha.
Ama galiba tam olmamış.
İyi bari.
Anne! İçeri mi gitti o? Ne? Eve çıkıyoruz eve. Ben niye geldin buraya?
Bence de be. Hava soğuk.
Sen niye geldin buraya ne bilelim?
Benim oğlum ateşi var. Bu hava soğukta burada oturamam ben.
Ben vallahi birazcık elmalar aldım. İşe falan giderken elma ya da elmalı kurabiye falan da yapılır.
Ha, birkaç tane ben de alayım o zaman, dur.
Çok lezzetli bunun elması ya.
Elmalı kurabiye.
Bak çilek, Ömer çilek istiyordu. Şurada bir tane varmış. Ne o? Das ist Kaki.
Ömer şurada çilek beğendiydi de çürüktü.
Şurada da var.
Nerede? Bu çürük işte.
Ha, tamam.
Onu gördüydü yavrum.
Ha demin mi?
He he, demin indik biz ondan dedim. Dur. İki dakika bahçede
Ha tamam doğru.
Ben niçin buraya ne bileyim arka tarafı.
dolanalım. Nein nein, eve giriyor.
Bu kadar topladım. Şuradan 3-5.
Sen ne kadar topladın?
Şöyle yarı poşet.
Ha, ben de şu kadar.
Yeter be.
Annem şimdi alırım bilmem ama almazsa ben bunu hepsini kaynatırım. Annem toplayıversin kendisi. Ben onu top kaynatayım ya.
Şöyle 3-4 tane de elma alayım.
İncir buldun mu?
Yok be.
Çok güzel çıktı.
Dedim mi alan? Aa dur.
Hepsinden alabilirsin.
Şu yere düşmüş ya, çok güzel görünüyor biliyor musun?
Baktım ama. Ha bak o güzel duruyormuş.
Ha, o çürük.
Aynen o çürüktü. Şey yapmadım onu.
Şu da güzel bak.
Evet.
Heh. Ben şöyle yeşillerinden mi aldın dedim ne böyle?
Yeşilden aldım. Elime kırmızı geldi. Ondan da bir iki tane aldım.
Ay bunlar hep çürümüşler ya.
Sen niye oradan alsana? Gidiyorsun en çürüklerini alıyorsun.
<laughs> Severim ben.
<laughs> Hayır onca <laughs> şey.
Nerede çürük insan varsa bulurum. İnsan, meyve.
Gerçekten.
Dur. Aa.
Ha bak çok güzel o.
Şurada var bir tane. Nerede o?
Ay burada dut ağacı da. Aa, dut ağacı bize gitti değil mi?
Heh, şurada.
O dut ağacı bizim bahçedeydi.
Tamam, bu kadar elma yeter bana. Ay bu da hiç.
Elması çok güzel.
Tüh ya.
Sen orasını kesip de yersin abla. Niye atıyorsun?
Şimdi içinden kurt çıkarsa hiç hepsini çöpe atarım ben.
Ne kadar ziyankar bu kız. Bak onu al.
Heh, bu güzel.
Bakayım güzel ha.
Bir tane de şundan alan. Bunlar yukarıdakiler güzel. Senin boyun yetmemiştir oralara.
Benim onlara yetmedi boyum.
Tamam. Bu kadar yeter bana.
Ay. Tamam.
Torbamı açıverse ya torbamı.
Ay düşüyordu. Ne olur ki?
Salatalık. Kadıncağızın salatalığını aldı.
Ama çok güzeldir. Bak onun daha ben bıraktım ona.
Ye.
Bir tane var, bir tane orada var.
Şunun güzelliği. Nerede var öbürü nerede?
Şu, işte o ellediğim bir tane de şurada var. Bak aşağıda da var.
Aşağıda var bir tane de.
Bir taneden bir şey olmaz.
Şunlar pazıydı değil mi? Pazılar mahvolmuş.
Hı hı. Böğürtlen değildi. Şu ne bu armuttu herhalde değil mi? Şu erik ağacıydı.
Ha, ondan yediydim ben geçen.
Erik yemiştik.
Fasulyeleri de var. Bayağı bayağı içlenmiş artık.
Evet.
Onları tam içlenmeye bekletir o.
Orada da bakla, o da bakla oluyor değil mi?
Ha ha.
Nerede o? Şurada az önce bak şurada.
Aynen. Ha ha, baklalık olmuşlar artık.
Bak burada da var.
Tohumluk olmuş bunlar.
Severim ben bunları ya. Ben bahçeye girmeyeli ne kadar zaman olmuş. Annem yapmadı ya bu sefer.
Ay, hastane önünde incir ağacı.
Şey olmadı. Ay, o şarkıyı duyduğumda hep Ömer hastanedeki aşağıya geliyor aklıma.
Annem ağaç. Doktor bulamadı bana ilacı.
Oturdu çocuk onu söylediydi mi? <laughs> Yavrum.
Annem ilacı.
Bak incirler bir iki hafta mı bir ay mı değem ne kadar zaman sonra olur?
Baş tabip geliyor zehirden acı. İncirler olana kadar kalsaydın bari.
Bir ay sonra olur bence. Ama bir tane olmuş ha.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İncirler dehşet incir var.
Bir tanesi olmuş.
Hangisi? Bakayım.
Ta tepede alamazsın onu. Bak şurada.
Tepede. Hırs yaptırma bana.
Bak üstte ama göremiyorum bile.
Bir sürü incir aldım. Hiçbir hoşuma gitmedi.
Şurada.
Nerede kız?
Ben Lidl'den aldım geçen, çok güzel. Bak onu ben gördüm.
Hey, ben onu alırım.
Benim hakkım diyorum. O zaman almıyorum dedi resmen. Ha sen onu şimdi benim önüme getiriyor. <laughs> Abla dal kırılır.
Hiçbir şey olmaz.
Ay vallahi alıyor. Ama o benim hakkımdı.
Ay!
Ben buldum ama.
<laughs>
Ay abla seni yakınlaştırmışım.
Manyak.
<laughs> Bakın.
Olur olmaz ne için zoomluyorsun?
Aa, 50-50 yapalım.
Daha neymiş? Ben emek verdim.
Terbiyesiz.
Ben aldım. Al kız.
Ama ben buldum.
Dur şimdi bir resmini çekeyim.
Evet. Guaka varmış.
Ben yiyeceğim dedim ya.
Guaka aldım. Diyor ki kadının guakalarını alın.
Bakın ben yemeyeceğim.
3 tane bıraktım dedi. Bir tane guaka aldım.
Çekin. Ben yiyeceğim dedim ama.
Hesabı. Bak çilek buldum ben sana.
Aman buldun mu?
Aa sen de mi yatak odasının yerini değiştirdin?
<laughs>
Enişte kabuğu aşkım.
Bir tanecik vardı.
Vallahi ne hangisinde buldun?
Arkadakinde.
Ben buldum.
Olacak bak, yakında olur o.
Ben buldum.
Yağmurda
Dedim ki koca.
Ben de aldım.
yumuş tatlanmış mı?
Ben de anneme vereceğim. Bak gene biz yemedik.
Ya yemek yedi bakayım.
Kıskanç.
Tatlanmış mı? Yok mu?
Ha ha.
Yemedim ki.
Tatlanmış ne bilelim ki babama verdim işte.
Tatlı mı? Tatlanmış mı?
Evet arkadaşlar, Selma abla şöyle tavuklu
İşte dedim ben de.
yoğurt çorbası yapmış.
Ay ne zaman Şey şu
Ne bileyim ben böyle olacak.
Vallahi Selma ablam yine taze taze.
tarafını koyuverdim sağ.
Döküldü ne dediler bana? Hani döküldüğünü
Dur şu annemin baban sana getireceğim ben. Vallahi taze taze poğaça yapmış Selma abla. O kadar efsane duruyor ki. Bunu kim yedi böyle, sen mi yedin?
Bir tane salatayı.
He.
Ha.
<laughs> Babam dayanamamış, acıkmış, yemiş. Salatamız var. Diğer yemekleri de birazdan servis yaparken sizlere görürsünüz. Şöyle fırında kaşarlı, kremalı patates.
Var mı? Tamam.
Daha sonra şöyle tava fasulye. Bir de şöyle yine güzel soslu kaşarlı köftecikler yapmış Selma abacığım. Bir de dediğim gibi taze, sıcacık. Neydi kız? Poğaça.
Poğaça açma.
Ay açma açma Allah'ım. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun canlarım benim. Evet sevgili takipçi kankalarım.
Veysel öldü mü bilmem ben.
Mutfağı bu sefer ben komple toparladım ettim. Bulaşıkları yıkadım.
Öldü herhalde.
Şimdi böyle çay faslına biz geçtik.
Yok, kocası.
Ve çayımızı yudumluyoruz. Ve bir günün ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarınki vlogda burada sizlerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.